Kıymetli dostlar, teknik bir hatadan dolayı bir ara vermiş olduk. Sizlerden özür diliyoruz. Şimdi tekrardan Feyzanur hocamızı canlı yayınımıza alalım ve kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Şimdi kıymetli hocamızı alıyoruz. Hocam hakkınızı helal edin. Teknik bir hata oluştu.
Estağfurullah, helal olsun. Böyle şeyler online eğitimde olabiliyor.
Ama biz, evet, yani teknoloji güzel ama bazen azizliğine uğruyoruz maalesef.
Evet, evet.
İnşallah kaldığımız yerden devam edelim hocam. Biz durmadan
Tabii.
sigara bağımlılığının çevremize ve kendimize olan zararlarından bahsediyorduk.
Hı hı. Şimdi sigaranın ne olduğundan bahsettik. Sigaranın neden bağımlılık yaptığından bahsettik. Beynimizdeki o döngülerden bahsettik. Arka plandaki endüstriden bahsettik. Zararlarına gelecek olursak burada tabii ki başlıca zararları fiziksel ve maddi zararları. Fiziksel zararları arasında aslında dünyada en yaygın 10 ölüm sebebinden birinin sigara bağımlılığı olduğunu biliyoruz. Çünkü sigara aslında birçok hastalığın tetikleyicisi. Bunlar arasında akciğer kanserini, mide, bağırsak kanserini, pankreas kanserini sayabiliriz. Mesane kanserini sayabiliriz. Kalp hastalıklarını, damar hastalıklarını, mide bağırsak hastalıklarını, astım, bronşit, zatürre gibi hastalıkları sayabiliriz. Ve daha burada sayabiliriz.
Bütün hastalıkları barındırıyor yani. <laughs> Evet.
Maalesef, maalesef çünkü mekanizmayı bozuyor aslında ve tüm rahatsızlıklara, birçok rahatsızlığa davetiye çıkarıyor. Bununla beraber maddi tarafı da tabii çok ağırlıklı. Bugün gelinen zamlarla beraber iyice yük olmaya başladı ve aslında burada kümülatif de değerlendirmek gerektiğini konuşuyorduk ki yayınımız bir sekteye uğradı.
Evet.
Çünkü hani sigara kullanan insanların bunu bir bağımlılığa dönüştüğünü ve yıllarca sürdüğünü maalesef ki biliyoruz. Bu nedenle de maddi tarafını böyle günlük tüketim üstünden veya aylık tüketim üstünden değil de ömür boyu kullanımla kişinin aslında nasıl bir maddi zarara uğradığını hesaplamak onun açısından, kullanan kişi açısından önemli. Çünkü burada aslında ölü bir yatırım var, hatta zararlı bir yatırım var. Sadece paranız yok olmuyor, aynı zamanda bedeninize de zarar veren bir şeyi almış oluyorsunuz. Ben eğitimlerimde sıklıkla böyle bir tablo oluşturuyorum. Şu an güncel fiyatlarla rakamları revize etmedim ama şöyle bir tablo oluşturuyorum. Diyorum ki şu an tütün bağımlılığı eğitiminde olduğumuzu unutalım. Size bir üründen bahsedeceğim. Bu ürünün işte kullanan kişiler ömürleri boyunca buna şu kadar şu kadar paralar veriyorlar. İşte 400.000 Türk lirası veriyorlar, 600.000 Türk lirası veriyorlar. Sizce bu ürün hangi gelir seviyesindeki insanlara hitap eden bir üründür diye soruyorum ve sıklıkla yüksek gelir seviyesine hitap ettiği cevabını alıyorum. Fakat dönüp baktığımızda tütünün, sigara bağımlılığının her türlü gelir grubu için bir risk oluşturduğunu ve kullanım yaygınlığı olduğunu görüyoruz. Çünkü bu arka plandaki endüstri işini o kadar iyi, reklamını, pazarlamasını o kadar iyi yapıyor ki her türlü gelir grubundan insan ona bağımlı hale geliyor ve o ömür boyu kümülatif kullanımla beraber çok ciddi paraları maalesef bu uğurda harcamış oluyorlar. Yanında da maalesef sağlığını kaybetme riskiyle beraber. Çevredekilere nasıl zarar veriyoruz? Sevdiklerimize nasıl zarar veriyoruz bunun tüketimiyle beraber? Burada pasif içicilik, ikincil ve üçüncül maruziyet kavramlarına bakmak lazım. Özellikle pasif içicilik tarafını katılımcılarımızın, dinleyicilerimizin bildiğini tahmin ediyorum ama bir üzerinden geçelim. Sigara içen kişinin neler yaşadığına şöyle bir şematize etmeye çalıştık. Sigara içen kişinin yanında bulunanlar ve onun içtiği dumanı soluyanlar da onun aldığı zararın en az yarısını da onlar alıyorlar maalesef. Buna pasif içicilik diyoruz. Yani ömrü boyunca hiç sigara kullanmamış fakat sigara içilen ortamlarda bulunan insanlar da az evvel sıraladığım rahatsızlıklar konusunda büyük risk taşıyorlar. Bu anlamda sigara kullanan birinin yanındakilere bizatihi fiziksel zararı olduğunu söylemek mümkün. Bununla beraber şimdi örneğin sigara kullananlar özellikle bunun hani zararlı olduğunu bilip yine de devam edebiliyorlar. Sıklıkla da bu yaşanıyor çünkü bırakamıyor artık, kronik bir beyin hastalığı gerçekleşmiş oluyor. Bu durumda genellikle çocukları koruma içgüdüsü var. İşte çocukların yanında içmeyelim, çocuklar ortama girecekse bir havalandıralım gibi. Fakat oranın arka planında ne var? İkinci, üçüncül maruziyet dediğimiz durum, bir ortamda sigara içildiğinde o içilen ortamdaki kumaşa, perdeye, halıya, koltuklara
Her yere siniyor.
evet, sigaranın içerisindeki maddeler maalesef ki siniyor ve çok uzun süre oralardan gitmiyor. Bununla beraber o ortam havalandırılsa dahi, o sigara içilen anda çocuklar yanlarında olmasa dahi daha sonra o ortama girdiklerinde ve o havayı soluduklarında o zararı maalesef almış oluyorlar. Bu da aslında yine sevdiklerimiz için, yakınlarımız için bir sağlık tehdidi oluşturuyor diyebiliriz. Ve burada yapılan bir çalışmadan da bahsetmek isterim. Üzücü bir sonuç ama bilmek gerektiğini düşünüyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir araştırma sonucu gösteriyor ki her yıl 65 çocuk o çevresindeki sigara içilmesine bağlı olarak oluşan dumanın zararlarından yaşadıkları solunum rahatsızlıkları sebebiyle hayatını kaybediyor. Bu da aslında bilmemiz ve uzak durmamız için çok önemli bir gösterge diye düşünüyorum.
Evet. Hocam yani bu kadar zararlarını biliyoruz. Yani hem bedenen hem ekonomik anlamda sigaranın insana zararlı olduğunu biliyoruz ve yaşıyoruz. Peki sigarayı bırakmak neden bu kadar zor?
Şimdi sigaranın içerisinde 4000'den fazla zararlı kimyasal maddenin bulunduğunu söylemiştik. Bunlardan bir tanesi ve asıl bağımlılık yapıcı olanı nikotin adını verdiğimiz madde. Nikotin üstünde bağımlılık oluşturan bir yapıya sahip. Öncelikle biz zaten burada beynimizin bir bağımlılık geliştirdiğini kabul etmemiz gerekiyor. Hatta işte kişiler genelde kullanmaya başladıklarında işte ben bağımlı olmam savunmalarına girmeye başlıyorlar. Ben istediğimde bırakırım, ben bağımlı olmam zaten. Ben sadece kendim istediğimde içiyorum, arkadaşlarımla bir araya geldiğimde içiyorum. Ama realite öyle değil. Beyin arka planda o bağımlılığı geliştirmeye başlıyor ve o bağımlılık geliştiği anda artık bağımlılıkların kronik bir beyin hastalığı olduğunu söylüyoruz. Bu da ne demek? Aslında kişinin psikososyal, gerekirse fiziksel destek alması gerekebilir bu bağımlılığı geliştikten sonra. Dolayısıyla hani burada öncelikle bir nikotinin bağımlılık yapıcı tarafı kişiyi tabii ki beynini etkilediği için sigaraya karşı bağımlı hale getiriyor ve onu bırakmak bu yüzden zorlaşıyor. Bunun yanı sıra eğitimin başında da programın başında da konuşmuştuk. Bağımlılıklar bir sonuç demiştik. Aslında sebep arka planda başka başka herkes için. Burada hatta grip örneği vermiştim. Hastalanırız, grip oluruz, öksürürüz, hapşırırız. Bu bir sonuçtur. Hastalığın kendisi aslında vücuda giren mikroplardır ve biz esas olarak mikroplarla mücadele ederiz. İşte burada da bağımlılığın bir sonuç olduğunu ve arka plandaki sebepleri araştırmak ve onların üzerine gitmek gerekir. Yani mesela burada en başlıca sebeplerden birisi zorlayıcı duygular, işte stres gibi, hayal kırıklığı, üzüntü, korku, kaygı. Bu duygularla baş etme konusunda güzel stratejilerimiz yoksa, duygularımızı yönetme konusunda başa çıkış mekanizmalarımız güçlü değilse, bu da bizi bağımlılıklara karşı, aslında tüm bağımlılıklara karşı çok daha kırılgan hale getiriyor, açık hale getiriyor. Çünkü her gün bu duyguları belli ölçülerde yaşıyoruz ve eğer başa çıkış yöntemlerimiz yoksa daha kolay bir şekilde bunları unutabileceğimiz, geri plana atabileceğimiz, bastırabileceğimiz yöntemlere dönmeye başlıyoruz. Burada da bağımlılıklar maalesef bizim için çok ulaşılabilir bir yerde bekliyorlar. Özellikle sigara gibi, işte davranışsal bağımlılıklardan teknoloji bağımlılığı gibi bağımlılıklar çok hızlı bir şekilde orada bizim için ön sırada bekliyor oluyorlar. Dolayısıyla burada işte bu zorlayıcı duyguların yönetilmesi, sağlıklı başa çıkış mekanizmalarının geliştirilmesi, varsa ailevi, sosyal problemler, akademik problemler, iş hayatında yaşanan sorunlar, tüm bunların hep beraber ele alınması gerekiyor. Kişi böyle hayatındaki problemler devam ederken sadece içme döngüsü üzerinden bir tedavi uygulamaya çalışmak sürdürülebilir bir sonuç sağlamıyor maalesef. Yani 5 dal değil bir dala düşürelim, sonra onu hiç kullanmamaya doğru götürelim. Güzel bir süre kişi devam ediyor ama hayatındaki sorunlar orada aynı şekilde akmaya devam ederken bir süre sonra yenik düşüyor ve eski kullanım alışkanlıklarına dönmeye başlıyor. Bu nedenle o arka planda yatan sebeplere bakmak ve onlarla mücadele etmek gerekiyor. Çünkü onlar bizi sigaradan kurtulma konusunda engelliyorlar. Bir diğer konu...
Evet hocam, küçük bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Biraz değindiniz gerçi de. Yani varsayalım vatandaşlarımız sigaraya başlıyorlar. Bir müddet sonra tamam ben artık sigara kullanmayacağım diyorlar. Ve araya bir zaman giriyor. Yani zararlı olduğunu biliyor ama tekrardan aynı bataklığa düşüyor tabiri caizse söyleyelim. Bunun etkisi nedir? Yine çevremizde oluşan faktörlerden dolayı mı?
Hı hı. Şimdi burada şunu unutmamak lazım. Her hastalığın bir tabiatı var. İşte, gripin farklı bir özelliği var, semptomu var. Kanserin farklı semptomları var. Bağımlılıkların da kronik bir beyin hastalığı olduğunu söylüyoruz. Onun da kendine özgü bir yapısı ve semptomları var. Burada bağımlılığın en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi bırakma döngülerinin olması. Yani kişinin bırakıp tekrar başlaması, bırakıp tekrar başlaması, nükslerle seyretmesi. Bu aslında bağımlılığın semptomları arasında yapısı gereği kişinin karşılaştığı zorluklardan bir tanesi. Bunu bilmek neden önemli? Kişinin özgüvenini kaybetmemesi için önemli. Ben beceremiyorum galiba, kaç kere denedim olmadı dememesi için. Bunun hastalığın tabiatından olduğunu fark etmek ve mücadele etmeye devam etmek için önemli. Kişinin çevresindekiler için de bunu bilmek önemli. Çünkü onlar da bazen etiketleyebiliyorlar. Ya kaç kere denedin, yani kaç kere bıraktın, biliyoruz senin bu bırakmalarını gibi motivasyon kırıcı cümleler edebiliyorlar. Bunun hastalığın tabiatından olduğunu bilmeden. Bunların bilinmesi, bu konudaki farkındalığın artması bu yüzden çok kıymetli. Bunun hastalığın doğasından olduğunu bildiğinde kişinin de motivasyon gücü daha artabilir ve çevresinin de ona sağlayacağı destek artabilir. Zannediyorum sorunuza yanıt olmuştur.
Evet, sağ olun hocam. Evet.
Bırakma döngüleri. Bunlarla beraber aslında hani beyindeki o mekanizmadan bahsettik ya Kerem Bey, ödül mekanizmasını uyardığından, haz hormonu salgıladığından bahsettik bağımlılıkların.
Burada aslında alternatif haz kaynakları oluşturmanın öneminden de bahsetmek lazım. Eğer kişinin hayatında işte bir sanat, bir spor, bir hobi alanı, kendini, varoluşunu temsil eden işte manevi güçler, manevi dayanaklar, böyle beslenebildiği alanlar yoksa, yani doğal yollardan haz sağlayamıyorsa, çünkü günlük hayatta birçok sıkıntı ve zorlukla da baş etmeye çalışıyoruz ve bu aslında haz kaynaklarına ihtiyaç duyuyoruz. Biz eğer doğal yollardan bu haz kaynaklarına ulaşamazsak yapay olana yönelmeye başlıyoruz. Yapay olan da işte sigara gibi, alkol, madde gibi, teknoloji gibi bağımlılıklar oluyor maalesef. Dolayısıyla neden biz sigaraya bağımlıyız ve neden bırakamıyoruz? Çünkü alternatif haz kaynakları, doğal haz kaynakları geliştirme konusunda maalesef zayıfız. Buralar fakir hayatımızda. Bu da maalesef buraya götürüyor bizi. Ve tabii burada bir yandan da bir inkar mekanizması oluşuyor bağımlılık geliştikten sonra. Yani işte benim dedem de içiyordu ama hiç bu söylenilenler onun başına gelmedi. Böyle bazı mantık hataları vardır. Çünkü oradaki koşullarla kendi koşullarımızı bir sayarız ve genellemeye gideriz tek bir örnekten. Bunun gibi aslında hani kişi beyin bağımlılık geliştirdiği için bırakamaz halde buna da bir savunma geliştirmeye ihtiyaç duyuyor ve bununla beraber bir inkar yolunu seçebiliyor. İşte ben bağımlı değilim ya da işte bağımlılıklar sanıldığı kadar da çok zarar vermiyor. Ben onları yaşayacağımı düşünmüyorum gibi. Yani aslında bunu bilgi eksikliği diye de özetleyebiliriz. Bağımlılıkların gerçekten nelere sebep olduğunu bilme konusunda bazı eksiklikler var. Buradaki farkındalıkların da artması gerekiyor. Son olarak da aslında o başarısız, o başla yeniden bırak, başla yeniden bırak, o hastalığın yatında olan özellik, kişiler bunu yeterince bilmediği için kendi başarısızlıkları, kendi yetersizlikleri olarak gördüklerinden dolayı bir özgüven kaybı, özgüven sarsılması yaşayabiliyorlar. Bununla beraber de mücadele etmekten vazgeçebiliyorlar. Bu da aslında bırakmanın zorlayıcı taraflarından bir tanesi.
Evet. Peki hocam, sigarayı bırakmak için neler yapılabilir? Farklı alternatifler vardır tabii ki. Başka bir haz duygusu oluşturabilir miyiz beynimizde?
Evet, şimdi burada tabii öncelikle yani böyle birkaç adımla belki yöntem sunmak iyi olabilir. Neler yapılabilir tarafında bence siz güzel bir başlangıç yaptınız. Aslında o haz döngülerinden hep tekrar tekrar bahsettik. O doğal yollardan hazza ulaşabilecekleri, işte hissedebilecekleri, o hormonu salgılayabilecekleri yöntemlere ihtiyaç var hayatta.
Bu da işte, spor yoluyla, sanat yoluyla, maneviyatı arttırma yoluyla, bu gibi yöntemlerle hayatta kişinin varoluşunu temsil edebileceği, ortaya koyabileceği, iyi hissedebileceği alanları zenginleştirmesiyle mümkün. Şimdi tabii böyle söyleyince çok ütopik gelmesini de istemem kulağa. İşte spor diyoruz, hemen ekstrem sporlar gelmemeli. İşte sanat diyoruz, hemen böyle Picasso gibi şeyler yapan, tablolar yapan birisi olmak gerekmiyor elbette. Bir yürüyüşe çıkmak da burada dopamin hormonunu, o söylediğimiz haz hormonunu salgılatıyor. Dediğim gibi o dostlarımızla bir araya gelip yaptığımız sohbetler, işte derdimizi, sıkıntımızı paylaşmak, işte akademik anlamda bir şeyler başarmak, tüm bunlar aslında işte sevdiğimiz bir sanat dalı, istidadımız hangi alandaysa bir şeyler yazmak olabilir, çizmek olabilir. Bize keyif veren neyse, yeteneğimiz, kabiliyetimiz hangi alandaysa ona yönelik bir şeyler başlatmak ve yol olmak aslında. Bunların hepsi bize doğal yollardan haz sağlıyor ve yapay olana ihtiyacımızı azaltıyor. Bu yüzden en kıymetlilerinden biri bu diyebilirim. Tabii o hep sıklıkla üzerinde durduk ama tekrar söylemek istiyorum çünkü en önemlilerinden arka planda yatan sebebin ne olduğunu kişinin kendi hayatında belirlemesi çok önemli. Tetikleyicilerini belirlemesi çok önemli. Bu tek bir şey olmak
İlk adım bu mu hocam? Yani ilk adım olarak bunu düşünebilir miyiz?
Şimdi ya aslında bir sınıflandırayım, böyle adım adım bir hale getireceksek bunu, ben ilk adımın bir tarih belirlemek, yani kullanıcılar için bir tarih belirlemek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir yerden başlamak gerekiyor, bir tarih belirlemek gerekiyor. Şu tarihten itibaren ben bunu bırakmaya başlayacağım. O da özellikle böyle milli bayram, dini bayram, işte bir doğum günü, bir özel gün, bunlardan kıymetli oluyor. Çünkü motive de ediyor kişiyi. Bununla beraber
Genellikle vatandaşlarımız Ramazan'ı tercih ediyorlar hocam.
<chuckles> Evet, çünkü doğru, Ramazan güzel kaynağı.
<laughs> Yurt dışında da. Yani Ramazan bizim için bir fırsat aslında sigarayı bırakmak için.
Evet, evet.
Birçok vatandaşımız da takipçilerimiz de aynı şekilde bu metodu uyguluyorlar. Buyurun hocam.
Çok doğru, çok doğru. Ama bazen de bu arada hani tam tersi etki de oluşturabiliyor bazen de. Yani o uzun uzun süre uzak kalmak sonrasında böyle yoğun bir şekilde ona yönelmeye de sebep olabiliyor. Burada kişi hangi işte tarih onun için özel ve kıymetliyse onu seçip, tabii böyle uzak bir tarihe de koymamak, yakın bir zamanda bir tarih belirlemek ve bununla beraber de yönteme karar vermek.
Evet.
Çünkü sigarayı bırakma konusunda bazı yöntemler de var. İşte tamamen kesmek bir yöntem. Bununla beraber azaltarak bırakmak da bir yöntem. Taşırma dediğimiz bir psikoterapide kullanılan davranışsal yöntemlerden bir yöntem var. Kişinin o kullandığı maddeden biraz rahatsızlık duyacak şekilde, işte sevmediği şeylerle beraber tüketmek, birdenbire fazlaca tüketmek gibi bu yöntemleri kullandığı taşırma yöntemi var.
Bu yöntemlerden hangisi kişiye daha yakın geliyorsa, hangisini daha uygulayabilir hissediyorsa kendini, çünkü bu kişiden kişiye göre değişen bir durum. Bazısı birdenbire kesmediği sürece, işte azalttığı sürece tekrar devam edebiliyor. Bu yüzden de tamamen keserek gitmek istiyor. Bazısı içinse öteki yöntem daha zor. O yüzden kişiye hangisi daha uygunsa onunla başlamak kıymetli. Şimdi bir tarih belirledik, bir yönteme karar verdik. Sonra burada faydalanabileceğimiz bazı tabii davranışsal alışkanlıklar var. Nedir bunlar? Sık sık diş fırçalamak bunlardan bir tanesi. Çünkü özellikle ben hem araştırmalar bunu söylüyor hem de yaptığım eğitimlerde çok fazla geri bildirim alıyorum bununla ilgili. Evet hocam, dişlerimizi fırçaladığımızda isteğimiz azalıyor, içmek istemiyoruz diyorlar. Bu gerçekten kullanıcıların da tasdik ettiği bir durum aslında. Bununla beraber bol bol su tüketimi, sıvı tüketimi, meyve, sebze, tahıl gibi böyle dengeli ve sağlıklı beslenmek. Çünkü vücudun ihtiyaçlarını dengeli bir şekilde sağladığımızda o sigaraya karşı duyduğu yoksunluğu azaltmaya başlıyor. Bu yüzden beslenme de çok önemli bir yerde. Tabii şimdi böyle bir tiryakilik söz konusu, işte sürekli bir şey içmeye karşı kişi bir alışkanlık geliştiriyor. Dolayısıyla onun yerine daha sağlıklı alışkanlıklar getirilebilir. Ama burada da şeye dikkat etmek lazım. Sigarayı bıraktığında işte tatlıya karşı bir bağımlılık geliştirebiliyor kişi. O yüzden böyle direkt olarak sağlıksız bir şeyi yerine koymamak, işte böyle bitki çayları gibi daha sağlıklı olduğunu bildiğimiz şeyleri oraya koymaya çalışmak anlamlı ve kıymetli.
Evet.
Bunlarla beraber çok önemsediğim yollardan bir tanesi de tetikleyicileri bilmek, fark etmek ve onlardan uzak durmak. Yani ne demek istiyorum? Her zaman kahvenin yanına sigara içen birisi bunları zihninde eşlemiştir. Zihin öyle çalışır, beyin öyle çalışır, eşleştirir onları. Çünkü beraber daha da haz kombinasyonu sağlarlar. İki ayrı haz nesnesi bir haz kombinasyonu da sağlar ve o birlikteki hazzı kişi aramaya başlar. Kahveyi gördüğünde yeniden sigara aklına gelir ve arzular, özler. Bu yüzden ondan da bir süre uzak durmak. O tetikleyiciler her neyse, bu bir ortam olabilir. İşte belli ortamlara hep sadece sigara içmek için gidiyor olabilir. Ona eşlemiştir zihninde. O ortamdan uzak durmak da gerekir. Dolayısıyla burada tetikleyicileri bilmek ve onlardan da uzaklaşmak gerekir. Burada tetikleyici dediğimizde tabii sadece bir besin, sadece bir ortam olarak da düşünmemek lazım. O duygusal tetikleyiciye de bakmak lazım. Bazen işte bir kaygı duygusundan kaçmak için kişi sigara içebiliyor. Bazen öfke duygusundan kaçmak için sigara içebiliyor. Onu fark etmek, benim için tetikleyici olan o duygu ne? Bunu gözlemlemek kendimizde ve o duygu geldiğinde kendime alternatif bir yol geliştirmem aslında. Yani öfkemi ben nasıl farklı bir şekilde dışarı vurup rahatlayabilirim? İşte bir sporla mı bunu yapabilirim? Şöyle bir Elimi yüzümü yıkayarak, belki bir abdest alarak mı? Yani bunun herkes için yanıtı farklıdır. İşte sevdiğim biriyle konuşup halimi, derdimi ona anlatarak mı? Ama buna alternatif yollar geliştirmek gerekiyor böyle bir durum. Bu tetikleyicileri fark etmek ve onlardan uzak durmak da çok önemli. Bir diğer yöntem daha eklemek isterim. Bu da şimdi burada bir beyin rahatsızlığı olduğundan söz ettik ve beyin yoksunluk çekiyor kullanmadığı dönemde. Yoğun yoksunluk durumlarında tabii medikal, farmakolojik destek almak da gerekebiliyor. Burada tabii bir doktor kontrolünde, bir uzman kontrolünde bunu yapmak lazım. İşte nikotin bantları falan gibi destekler alınabiliyor. O yoksunlukla baş edebilmek için bazı ilaçlar da kullanılabiliyor. Bunlarla beraber aslında o fiziksel yoksunluğu, yani kişinin sigara içtiğinde gelen o rahatlamayı ve içemediği için yaşadığı o yoksunluğu geldiğinde o an artık onun için bazen son nokta oluyor. Tamam, ben içtim, bitti artık, devam edemiyorum bırakma sürecine. İşte orada uygulanacak bir şeyden bahsedeceğim. Bu an geldi, baktınız ki bunun kaçarı yok, o sigarayı içeceksiniz. Bu noktada yapabileceğiniz en iyi yöntem içme zamanınızı yapabildiğiniz kadar ertelemek. Kendinizle şöyle bir konuşma yapın. Tamam, içeceğim, peki kabul ediyorum ama şimdi değil, bir saat sonra. Ama şimdi değil, 2 saat sonra.
Erteleme.
Ertelemek. Şimdi ertelemekle çünkü neyi sağlıyorum? Bir kere kabul ettim, ihtiyacını gördüm, tamam içeceğim. Ama şimdi değil, bir saat sonra, 2 saat sonra ne benim için o sırada kabul edilebilirse o kadar süre erteledim. O vakit geldi. Daha erteleme şansım varsa yine erteleyeyim. Aslında burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Bu bir kriz gibi, bir atak gibi geldi. Ben onu geçiştirebilirsem, o atağa geçebilirsem zaten rahatlıyorum ve yine o arzu sönüyor. Çünkü o yoksunlukla beraber gelen bir kriz, bir atak. Ve ben onu ertelediğimde aslında o ataktan kurtulmuş oluyorum. Ve bununla beraber de kendime olan inancım ve güvenim artıyor. Özgüvenim yükseliyor. Çünkü ben o kadar çok istedim ama tuttum kendimi. Bir saat daha ileriye attım ve içmedim. Bu bir saatin sonunda geldiğim yerde tamam ya içmeyeceğim diyerek bırakan çok kişi oluyor. Bu yüzden o kriz anlarında olabildiğince ertelemek. İşte o sırada 15 dakika sadece kendime verebilirim. Tamam, 15 dakika verin. 15 dakika sonra aynı konuşmayı yeniden kendine yapmaya çalışmak gerekiyor tabii. Gittiği yere kadar zaten bir yerden sonra kriz de yenilebiliyor ve kişinin de dediğim gibi kendine olan inancı, güveni tazeleniyor, artıyor.
Aslında hani burada genel hatlarıyla bu bırakma sürecinde yapılabilecek birçok şeyden bahsettiğimizi düşünüyorum. Varsa tabii sizin başka sorunuz bunlarla ilgili, onların üzerine konuşalım.
Hocam şu anda sorularımız yok. Çok kıymetli bilgiler verdiniz bizlere. Çok teşekkür ediyoruz. Canlı yayınımıza katıldınız. Biraz aksilik oldu. Hakkınızı helal edin. Takipçilerimizden de özür diliyoruz. İnşallah başka bir konuyla alakalı sizleri tekrar konuk almak isteriz değerli hocam.
Benim için de çok keyifli bir sunumdu. Çok keyifli bir programdı. Umarım farklı programlarda tekrar bir araya geliriz. Herkese hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Allah razı olsun hocam. Kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz, bu akşam sizlerle birlikte uzman psikolog, eğitmen Feyzanur Koçyiğit hocamızla tütün ve tütün bağımlılığı hakkında konuştuk. İnşallah başka bir programımızda görüşmek dileğiyle diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.